Merhaba arkadaşlar. Bugün 15 Mart 2023. Üçüncü denemeyi çekiyorum şu anda. Hala dilim dolanıyor. Uzun süredir video çekmediğim için hamlamışım. Evet, Beyoğlu'ndayım. İstiklal Caddesi üzerinde bulunan Atlas Pasajı'nı gezeceğim. Şu anda arkamda Kubrick sergisinin afişi var. O yüzden Atlas Pasajı yazısını göremiyorsunuz. Karşısında da LC Waikiki, Oxxo ve Desa var. İstiklal Caddesi'nin tam ortasında yer alıyor. İçeride görüşmek üzere. Atlas Pasajı'nın içindeyim. İstiklal Caddesi, Beyoğlu. Bakın yerler eskiden böyle değildi. Ben buraya ortaokul, lise yıllarında çok geliyordum. Şu tuğlaları yeni yapmışlar. Şöyle bir Kubrick sergisi var. Stanley Kubrick. Buranın içinde de İstanbul Sinema Müzesi var. Görmüşsünüzdür. Açılışına Cumhurbaşkanı falan gelmişti. Sanatçılar. Kubrick Müzesi, Kubrick sergisini müzesi. Kubrick sergisini de gezebilirsiniz. Tarihi de 1 Ekim 2022 ile 1 Nisan 2023 arasındaymış. Yani 1 Nisan'a kadar gezebilirsiniz. Böyle korkutucu, ilginç şeylerle ilgileniyorsunuz. Kubrick biraz marjinal bir yönetmendir. O yüzden herkes sevmiyor olabilir. Bakın İstanbul Sinema Müzesi de burada, şurada gişesi var, bilet alıyorsunuz. Atlas Pasajı yazısını da burada görebilirsiniz. Bakın burada da yerde tuğla çalışması yapmışlar. Burada tarihçesi var, merak eden varsa diye şöyle çekeyim yavaş yavaş. Durdurup okuyabilirsiniz. İngilizcesi de var aşağıda. Böyle oymalı kakmalı mermerler. Atlas Pasajı Shopping Center. Hemen girişte böyle triko elbiseler, eşofman altları, croplar var. Şurada fiyatlar yazıyor, oradan size göstereceğim. Biraz önce baktım. Bu mesela 60 TL kaşkorse kumaş. 50 TL'ye böyle bir model var. Önü biraz açık. Şöyle 80 TL'ye siyah kısa bir kazak var. Şöyle bir çizgili bir üst. Böyle croplardan var yine. Bunlarda da 70 TL diyor. Turuncusu var, moru var. Şöyle gül kurusu rengi var. 50 TL diyor. Buna biraz önce baktım. 34 beden yüksek bel. Güzel pantolon, geniş paça. Pislik işini paçaları böyle moda biliyorsunuz. 60 TL'ye böyle bir üst var. Yine kaşkorse kumaş. Bakın şöyle bir farklı bant kullanmışlar. Bu gençlerin sevdiği polyester croplardan var. Yukarıdaki mesela böyle pijama üstüne benzeyen üç düğmeli bir tatlı üst var, delikli. 50 TL diyor. Şu tatlıymış, vintage şeylere benziyor, simli simli. Yeşil mor renkli.
Şu ne kadarmış bakalım. Gözlüğümü çıkarayım o sırada. 70 TL diyor böyle bir penye, kısa kollu tişört çiçek desenli gibi. Bakın burada Zara diyor mesela arkadakinde. Şöyle bir model. Bunlarda fiyat yazmıyor. Şunu 36 beden diyor. Bu da 120 TL diyor. Eşofman Stradivarius diyor bakın. Medium. Güzelmiş bu. Kumaş da güzel. Paçaları böyle lastikli. 90 TL'ye böyle bir düğmeli. Bunlar şirin duruyor bence. Kot pantolonların üzerine, şöyle kotların üzerine tatlı oluyor. Denim pantolonların üzerine. Bakın bunun da deseni güzelmiş. İlginç. Yarım balıkçı olan modellerden. Kumaşı biraz polyester. Şu mesela 60 TL diyor. Böyle ceketlerin içine giymek için 40 TL. Renkleri böyle. Bakın Zara diyor. Çok tatlıymış. Paçaları da bakın geniş geniş, tam çiçek çocukları, hippi. Yani çok sevimli. Bunun fiyatı ne kadar acaba? Bu ne kadar acaba?
O 220.
220 TL'ymiş. Gördünüz. Şöyle Levi's Premium diyor mesela. Bu da güzelmiş. Bu erkek için mi ya? Ama erkeklere de olabilecek gibi görünüyor. Şöyle eskitmeli bir model var. Cotton Candy yazıyor. 80 TL diyor. Böyle bir kombin yapmışlar. Bakın boyundan bağcıklı siyah bir büstiyerle renkli bir hırka. Şöyle dantel detaylı var, lacivert. 90 TL diyor. Sweatshirt. Bunda ne yazıyor? Free diye yazıyor. 50 TL. İnce bir sweatshirt bu da. Yine Cotton Candy yazan marka. Ne kadarmış? 80 TL. Ya bu da güzelmiş. Mavi cins diyor. Bakın. Bu ne kadar?
170.
170 TL'ymiş. Yine pislik iş. Bakın paçası. Güzel bayağı. Maria diyor. High rise flare. Bu flare dedikleri İspanyol gibi oluyor. Böyle dize kadar dar, sonra bol açılıyor. Ona flare ya da flare diyorlar. İspanyol paça aslında yani. Bu markanın ürünleri bayağı var burada bakın. Bu polyester şardonlanmış ama bakın şu şardonlama işini. Böyle mavisi var, yeşili var. Tiril tiril yazın giymek için güzel olabilir. Şöyle kaş korse kumaştan atletler de var. Bakın body var. 50 TL. Primark ya da Primark'ta okuyan var. Böyle renkleri var. Ha, bu yanlar da dekolteliymiş. Böyle seviyorsanız bakabilirsiniz. Pembe ve mavi renkleri var. Şöyle bir gömlek var mesela. Şöyle yeşil 80 TL. Bu rengi biraz farklı çıkıyor videoda. Daha canlı bir yeşil normalde. Brezilya yeşili gibi yani. Biraz petrol gibi çıkıyor. Bu çok tatlıymış. Let It Snow yazıyor. Böyle bir şarkı var ya, 100 TL. Let it snow, let it snow. <laughs> Aa, çok sevdim bunu. Yumuşacık bir kumaşı çok güzelmiş. Yine bu marka bakın. Bakın bedenleri de var mı? Başka şeyler varmış arkada. Siyah var. Şöyle kremi var. Ve she's gone. Eyvah, burada telif hakkı olur. Bakın şöyle siyah kadife var. 100 TL diyor. Yarım balıkçı body şeklinde. Burada ses kısarlar mı bilmiyorum. 80 TL. Şurada 60 TL'ye böyle bir şey var. Böyle daha etnik bir şey var. Şuradan müzik yüzünden kaçmak zorunda kalacağım. Şöyle genel göstereyim size. Şu 110 TL diyor. Şöyle bir hırka var. Bu da yumuşacıkmış. Çok güzel. Bunda fiyat göremedim. Bir de şöyle bir şey var. Böyle böyle parçalar var arkadaşlar. Şöyle siyah düz hırka arayan varsa öyle bir şey de var. 90 TL diyor. Şöyle şeyler var mesela. Daha böyle hipster tarzı seviyorsanız şöyle çizgiler var. Böyle rengarenk. Ben öyle geçeyim. <laughs> Şu elbise de güzelmiş. Bu elbise ne kadar?
250.
Bu 250'ymiş, yılbaşına partiye falan güzel olur. Doğum günü partisidir. Şöyle bir etiketi var. Güzel vallahi. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Şunlar da tarz duruyor bakın. Şöyle kapüşonlu spor. Koşanlar falan giyebilir. Koşu yapanlar, yürüyüş yapanlar. 90 TL diyor. Bu markayı Trendyol'dan biliyor olabilirsiniz markete. Burada da yine 100 TL'ye böyle. Bu neymiş böyle? Penye elbise, tişört havasında kısa kollu, değişik. Güzel durabilir beline bir kemerli falan. Şu 100 TL olan. Şöyle triko bir şey. Bunu pek beğenemedim. <laughs> Şöyle bir ince hırka var, uzun. Maxi hırka bakın, bayağı uzun. Şöyle bir şeyler. Burada da böyle böyle şeyler var. 70 TL diyor. Şuraya da renklerde böyle turuncular, pembeler falan var. Şurada böyle bir parça var. 60 TL diyor. Kolları güpür dantel. Şirinmiş bu kot şortlarla, kot pantolonlarla güzel olabilir. Şöyle beli kuşaklı bir model var ve derin ve şöyle kolsuz. Böyle modelleri severim ben. Oturmayan, kulpsuz. Böyle de 80 liraya bir sporcu tayt var. Şöyle bir markası var. Bedenleri de var. Şöyle yılan desenli bir elbise. 80 TL'ye ve Street One diyor, böyle bir etiketi var. Yani bu güzel ten rengi. İçeride giymek için, içine giymek için, içeride ne? <laughs> İçine giymek için olabilir. 40 TL'ye böyle croplar var bakın. Büzgülü olanlardan. 40 TL renkleri de böyle. Renkli sevenler için 40 TL yine siyahı var, beyazı var aynısının. Yine 40 TL diyor bakın, böyle body'ler var. 40 iyiymiş böyle bir şey için. Aa, bayağı iyi.
Böyle kotların içine giymek için hem de markası da iyi. 40 TL güzel fiyat bence böyle bir şey için. Pazarda bile çünkü bayağı pahalı satıyorlar. Bunları da 30 diyor bakın. Bu şey olanlardan ne denir? Boynunuza doladıklarınızdan, yani ucu açık değil. İsmini unuttum şu anda, hatırlayamadım. Güzelmiş, şirin. Şöyle çantalar da var bakın. Evet, buradan çıkalım yavaş yavaş. Böyle modeller de var biraz fazla. <laughs> Güneş gözlükleri var burada. Bugün de bir tane ikinci el güneş gözlüğü sattım. Kargoya verdim biraz önce. Bakın böyle düş kapanları da var. Gökkuşağı renklerindeki şeyleri seviyorsanız, düş kapanı asmayı seviyorsanız bunları yatak odanızın içinde yatağınızın üstüne asıyorsunuz. Ben de buradayım bu arada. Şöyle göstereyim kendime size. <laughs> Kötü ruhları kovduğuna inanılıyor bu düş kapanlarının. Bu iplerinde kötü ruhların yolunu kaybettiğine inanılıyor. Şöyle gökkuşağı olan. Yine şunlar da çok moda oldu bakın şu. Pinterest'te sürekli görüyorum. Gözlükleri eğlence aracı olarak <laughs> kullanmayız. Güzel uyarı bence. Ben de takıp deneyesim geldi yani birkaç tane. Şunlar güzel nerd gibi durabilir. Severim ben böyle Ray-Ban tarzı şeyleri. Şu anda da siyah bir tane elimde duruyor. Bunu Bakırköy pazarından almıştım hatırlarsınız 35 TL'ye. Bakın şu ayakkabı da fena değilmiş. Simli falan sevenler için de yapar. Böyle böyle gözlükler. Yavaş yavaş çektim, sonra hızlı çekiyorsun gözümüz acıyor diyorsunuz. O yüzden bakın şu değişikmiş. Ya bunu bir takasım geldi ama takmayacağım. <laughs> Şunlar da ilginç ama beğenmedim. Sadece ilginç. Şunlar da bana hep şey hatırlatıyor. Böyle kayakçıların gözlükleri olur ya şu özellikle. Kayak yapanların gözlüklerini hatırlatıyor şu da. Ve frapan renklerde. Böyle turistler için bez çantalar var. Burada fiyat yazmıyor. Göremedik. Tom ve Jerry var. Bakın güzelmiş. Şöyle bir tane model. Küçük Prens'e benziyor. Bunu daha önce Eminönü'nde görmüştük galiba, hatırladım. Bakın erkekler için böyle boxer'lar var. Kadınlar için iç çamaşırları satılıyor. Böyle köpeği olan kadınları görüyorum hep Cihangir'de. Şapkalardan var. Bunlar da güzel. Renkleri de güzelmiş. Bunları artık çok pahalı satıyorlar. O yüzden hiç sorasım gelmiyor açıkçası. Şöyle filidalı şeyler var. Cep telefonu kılıfı gibi falan filan. Böyle ürünler var bakın. Transparanlar, büstiyerler, kraplar. Aa, şu güzelmiş yeşil kadife. İp askılı büstiyer. Crop top da diyebiliriz. Şu da güzelmiş. River Island diyor. Aa, bu da tatlı. Bunda fiyat 250 TL. Evet, 250 TL yazıyor. Bu benim şey geçenlerde giydiğim şeye benziyor. Tight'a benziyor. Çok güzel kumaş. Şöyle bir model de var. Bakın 150 TL diyor. Bunda da 150 diyor.
Böyle böyle şeyler. Şu ne kadarmış bir de şuna bakalım gerilik. Bunda yazmıyor. Ha, yok yazıyormuş, 250 TL diyor bunun adı. Bakın şu benim beğendiğim hırkadan da var. Şöyle şeyler de var. Şuna da bakalım, 120 TL diyor. Şunu da 150 diyor. Tatlıymış bu da. Ön kısmı böyle üçgen gibi geliyor. Göbeği kapatıyor. Bunlara da 200 TL diyor bakın. Güzel böyle partiye martiye giymelik. Şöyle şortlar var, 220 diyor. Böyle bir tek 150 diyor. Şu 200 TL diyor. Şorta da bakalım. Bu şortu tek galiba. Fiyatını göremedim. Ama o civardadır herhalde. Genelde 200-250 falan diyor. 50 TL discount diyor. Hangisi bunlar? Bu sıradakiler 50 TL'ymiş. Bakalım şöyle. Böyle sırtı açık mesela. Markası böyle. Mudo diyor. FTS 64 Mudo'nun gençler için olan koleksiyonu. Böyle bir şey var. Neymiş bu markası? Böyle bir şey review diyor. Tatlı aslında. Şortların üzerine falan güzel olabilir. 50 TL iyi. 50 TL. Ha, bu da güzelmiş. Bugs Bunny basketbol severler için. Team Box. Şöyle kısa kollu, bisiklet yaka. Gözlük de elimde kaldı. 50 TL burası gösterdiklerim. 50, 50. 50 TL. Böyle de galiba. Onun şeyine benziyor. Etiketi yok da. Mickey Mouse seven kızlar çok var. Onlar için göstereyim öyle. Large beden diyor. Pudra markası medium'da varmış. Ay nasıl tütsü kokuyor şu anda pasaj. Bu ne çocuk eteği gibi küçücük. 32 beden falan olan varsa belki olabilir. <laughs> Şöyle bir şey var. Aa, bu şirinmiş ama leke olmuş şuraları. Tatlıymış. Kol. Sıfır kol. Böyle bir şey var. Güzel vallahi 50 TL için bence. 50 TL burası. Bu da güzelmiş. Ama sütyeniniz iyi olması lazım. Çok belliler için. Böyle puantiyeli bir tüllü müllü. Cadılar Bayramı'nda güzel olabilir. Halloween için. Bakın bu da güzel. Bu çok küçük görünüyor. Kız çocuğu için gibi artık. Ama buraya çok gençler geliyor. Ortaokul, lise çağında. Onlar alabilir bence. Ejderha sevenler için. Böyle böyle şeyler. 50 TL bunlar. Bu şortlar fena değilmiş. Böyle bir şey var, lacivert beyaz. Şuna bakalım.
Bu da şirin. Bakın böyle şeyler mağazalarda dünyanın parası. Orlonyu'da simli. Small diyor. Tatlı bence. 50'ye iyi yani. İki tane kalmış bunda. Az kalanları genellikle düşüyor. Bakın body bu. Böyle crop toplar var. 50 TL yine. 50 TL'ye kırmızı falan iyi bence böyle. Mor da var. Şöyle. Pamuk polyester karışımı. Bir daha göstereyim. 50 fiyat vurguluyorum. 50 idi burası bakın. Şöyle fetiş şeyler de var burada. Onları çok göstermiyorum. Böyle bir yer burası. Şurada dış kapanlarından burası bakın. Instagram'da da varmış. Idol Fashion diyor. Evet. Oh, çok tütsü kokuyor buram buram. 14 Şubat'ta tarih durmuş galiba burada. <laughs> Bugün 15 Mart 2023. Depremin üzerinden yaklaşık 40 gün falan geçti. 6 Şubat'taydı Kahramanmaraş civarında 11 ili etkileyen depremler. Herkese geçmiş olsun tekrar. Bugün de sel felaketinde yine 4-5 kişi öldü sanırım. Yani çilesi bitmiyor o bölgelerde yaşayanların maalesef. Böyle ürünler var arkadaşlar. Biraz kafamı dağıtmak için böyle yerlere gelmek iyi oluyor benim açımdan. Çünkü sürekli depremle yatıp depremle kalkıyorum bu ara. Kentsel dönüşümle bozmuş durumdayım. Bizim binamız da eski olduğu için 65 yılında, 1965'te ruhsat almış. O yüzden kentsel dönüşüme sokmak istiyoruz ama çok masraf çıkarıyorlar. Nasıl olacak bilmiyoruz. Karşılanacak gibi değil. Bunlar da şirinmiş böyle. Mesela mutfağa falan asabilirsiniz şöyle üçlü. Şirinmiş. Bu pin-up girl tarzı bunlar. Pop art. Fiyat yazmıyor.
Bak görüyorsun değil mi?
Böyle oyuncak bebekler falan da var. Bakın şirinmiş şu. Ne yazıyor? Manken bebek. <laughs> Türk artı. Bakın buraya. <laughs> Saçlarım kabardı. <laughs> Rüzgardan. Böyle oyuncaklar var. Burada fularlar var. Bunlarda da fiyat yazmıyor. Niye fiyat yazmamışlar ki bunlara? Şu kare olan bandana yazıyor. Bandana diye okuyor bazen. Uçan balon var yazıyor. Burada da böyle yazlık evler için güzel olabilecek deniz kabuklu, sedefli şeyler var. Şöyle bir şeyler var. Dart bile var bakın. Dart oynamayı sevenler varsa. Böyle şeyler. Ben de buradayım. Çantamı önüme aldım. Olur ne olmaz diye. Çok fazla kalabalık oluyor bazı yerler. Bakın bu crop terliklerin üstünü süslemek için olan süslerden alabilirsiniz. Yani Atlas Pasajı'nda da var gördüğünüz gibi. La Casa de Papel seviyorsanız De Papel konuşamadı. Einstein var, Atatürk'ümüz.
Oh my God, I'm so retro. Pop art dekorasyonla ve pop art moda ile ilgili bloguma yazı yazdım. Okuyabilirsiniz. berilokegülen.blogspot.com. Kurabiye canavarını çok severim. Bazı ürünler üretiyorum onlarla ilgili. Bilenler biliyordur, mağazalarımda kurabiye canavarı. Kulağıma çarptı. İnanmıyorum. <laughs> Kulağımı sağır edecekti. İyiyim, tamam, teşekkürler. Kocaman demir bir çubukla kulağıma çarptılar biraz önce. Neyse, iyiyim, ölmedim şu an, hala yaşıyorum. <laughs> Hala video çekiyorum. Canım acıyor şu anda. Ne kadar, yani o kadar geniş bir alan var ki geçebileceği çarpmasına inanamıyorum. Özür diledi gerçi de yani yine de insanlar ne kadar dikkatsiz ya, inanılmaz. Evet, böyle şeyler var, magnet. Kulağım kanamıyordur umarım. <laughs> Şurada bir yerde kapatıp bakacağım şimdi. Şu geçtiği alana bakın. Bakın bu kadar alan var. Gelip benim kulağıma çarpıyor koca demir şeyle. İnanılmaz yani. Şurada kapatayım. Yazılarımı okumayı unutmayın blogumda arkadaşlar. Bir daha açacağım.